Şimdi Turhan Çömez yayına bağlanıyor şu anda. Turhan Bey nerede tam olarak? Merhaba Turhan Bey, nasılsınız?
Merhaba Cüneyt Bey, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Neredesiniz tam olarak Turhan Bey?
İskenderun yakınlarındayız. Arsuz bölgesindeyiz.
Geçen bir haber gördüm. Biz bir hastane kurduk ama hasta göndermiyorlar gibi bir serzenişte mi bulunuyordunuz? Ben mi yanlış okudum? Çünkü inanamadım böyle bir şey olabileceğine.
O doğru değil. Hasta göndermiyorlar değil. Şöyle, şu anda o Sahra Hastanesi'nin içerisindeyiz zaten. 2 gündür hasta bakıyoruz. Çok yoğun da hasta baktık. Dün 250 kişi, ondan önceki gün 150 kişi. Depremin olduğu gece açtık burayı. Şu anda devlet hastaneleri çalışmıyor burada. İki tane devlet hastanesi vardı. İlki ilk depremde yerle bir oldu. İkincisi de son depremde hasar gördü ve kullanılamaz durumda. Ben o gece oraya gidip doktor arkadaşlara rica ettim. Acaba bize biraz gönderebilir misiniz buraya insan gücü diye. 7 doktor arkadaş geldi. Fakat o 7 doktor arkadaşı daha sonra Sağlık Bakanlığı geri çekti. Arkadaşlar, Alican,
Farkında değiller herhalde. Önemli değil Turhan Bey.
ses.
Şey yapmayın, arkadaşlar da çalışıyorlar, farkında değiller yayında olduğumuzun. Hiç önemli değil yani. Buyurun, dinliyoruz biz sizi.
Dolayısıyla o doktorlar gece geldiler buraya. Çünkü onların çalışabilecek mekanları yoktu hastanede. Hastanenin bahçesinde, yani devlet hastanesinin bahçesinde bir çadır kuruldu. Ben onları buraya davet ettim ve birlikte çalışabiliriz diye çağırdım. Ancak daha sonra Sağlık Bakanlığı'ndan kendileri arandı ve orası bir parti hastanesi. O sebeple orada çalışamazsınız dendi ve arkadaşları geri çektiler. Şu anda bu olay duyulduktan sonra çok sayıda gönüllü devreye girdi. Gönüllü arkadaşlarımızla çalışıyoruz.
Peki genelde ne tür şeyler oluyor, şikayetler? Neye bakıyorsunuz? Yoğun olarak ne görüyorsunuz bölgede?
Deprem altında kalmış, göçük altında kalmış yaralılar geliyor hala. Kronik ağrılarla geliyorlar. Yani o travmanın ardından gelişen ciddi ağrılar oluyor. Özellikle soğuktan kaynaklı üst solunum yolu enfeksiyonları, pnömoni, çocuk ve yaşlı hasta çok geliyor. İskenderun'da ikinci depremden sonra artık hiç kimse evleri hasarsız olsa dahi içeriye giremiyorlar. Ciddi bir çadır yokluğu var, çadır eksikliği var burada Cüneyt Bey. Onu duyurursanız sevinirim. Sizin vasıtanızla insanlar belki biraz daha ilgi gösterir. Sokakta yatıyor birçok insan ve çadır olmadığı için ciddi bir mağduriyet var burada. Hava da hala soğuk, yani gündüz atmosferde insanlar, duyabiliyor musunuz?
Arıyorlar herhalde. Duyuyoruz, evet.
Ha.
Evet.
Gece bu soğuk atmosferde kaldıkları için sorun yaşıyorlar.
Ya bu çadır yokluğu ne olacak Turhan Bey? Niye çözülemiyor sizce? Yani çadır mı yok, koordinasyon mu yok? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz oradan baktığınızda?
İkisi de Cüneyt Bey. Çadır da yok, koordinasyon da yok. Hakikaten sahada çok ciddi bir koordinasyon eksikliği var. Çok bozuk organizasyon. Bakın size bir örnek vereceğim. Yani dün akşam öğrendiğim bir konu ve gerçekten çok üzüldüm. Kimseyle de paylaşmadım. İlk kez sizinle paylaşıyorum ve duyurursanız da sevinirim. Sadece İskenderun'da şu anda diyaliz hastası 500 kişi. İskenderun'da 4'ü özel, biri devlet diyaliz üniteleri vardı ve şu anda bunlar çalışmıyor. Yani devlet de diyalizini veremiyor insanlara, diğer özel sektörde veremiyor. Ve şu anda diyaliz hastaları çaresiz. Bunlar biliyorsunuz çok sık ve uzun süreli diyaliz alması gereken hastalar ve eğer alamazlarsa hayatı tehdit eden durumla karşılaşıyorlar. Adana'ya gidenler var kendi imkanlarıyla. Bu konuda bile bir önlem alınamadı maalesef. Şimdi özel diyaliz üniteleri geldiler, ne yapabiliriz diye dedim buraya koyun, yani bizim burada birlikte yapabiliriz. Başka bir yer açmaya çalışıyoruz. Bu şekilde bir sahra kliniği açıp diyaliz hastalarını burada almaya çalışıyoruz. Onunla ilgili bir çabamız var. İnanın o kadar büyük sorunlar manzumesi var ki burada. Bunların her biriyle tek tek uğraşmak lazım ve bütün kurumlar, yani devletin bütün üniteleri koordineli çalışmalı. Aksi halde birbirinden bağımsız yapılan çalışmalar gerçekten kaosa sebep oluyor.
Turhan Bey, sizin çadırınıza gelen herhangi birisi, aa burası İYİ Parti'ymiş, yok orası CHP, yok orası bilmem ne diyor mu?
Hayır.
Yoksa ya ben burada tedavi görmeye geldim diye giriyorum. Çünkü biraz önce dediğiniz şey kafama takıldı. Yani orası parti çadırı demişler, çekmişler ya doktorları, biraz ağrıma gitti yani bu.
Hiç kimsenin burada partiyle falan uğraştığı yok. Şu anda herkes can derdinde, herkes güvenlik kaygısında, herkes başını sokacak yer arıyor, sığınacak yer arıyor. Dünya kadar insan gelip çadır talep ediyor bizden. Maalesef böyle bir imkanımız da yok. Yani bunu sağlama şansımız da yok. Biz burada sağlık hizmeti veriyoruz. Cüneyt Bey, siz de takdir edersiniz ki biz hastalarımıza sağlık hizmeti verirken hangi partiden olduğuna bakmayız, hangi dinden olduğuna bakmayız, hangi bölgeden olduğuna bakmayız. Hatta terörist bile olsa biz Hipokrat yemini etmiş hekimler o hastaları tedavi ederiz ve ondan sonrasını devlet gereğini yapar. Hani bunu özellikle vurgulayarak söylüyorum. Burada parti kimliğiyle değil, bir hekim kimliğiyle, bir yurttaş kimliğiyle yardımcı olmaya çalışıyoruz insanlara.
Peki, başka bir eklemek istediğiniz bir şey var mı? Onun dışında mesela diyaliz ünitesine ihtiyacınız var mı şu anda? 500 kişi az bir rakam değil sadece İskenderun'da.
Diyaliz üniteleri var. Sorun bu diyaliz ünitelerinin sağlıklı ve güvenli bir atmosferde hizmet verebilmeleri. Yani bu üniteleri taşıyabilecekleri yer yok. Sıkıntı o. Fakat eğer programlarınızda duyurursanız, yani ekranlara yansıyan Haberler evet bazen insanları mutlu da ediyor, işte harika işler yapıldı falan deniyor. Takdir de ediyoruz yapılan güzel işleri ama şunu da unutmamak lazım. Sahada bizzat her gün bu sorunu yaşayan insanların problemleri giderek derinleşiyor. Özetle şunu söylemek istiyorum. Hala çadır ihtiyacı var. Çadır dönemi bittikten sonra konteyner problemi ortaya çıkacak. Lütfen konteyner fabrikaları 7/24 çalışsınlar. Üretebilecekleri kadar konteyner üretsinler. Isıtıcı sorunu var. Hala tuvalete ulaşma imkanı konusunda ciddi problemler var. Önümüzdeki dönemin, bunun da altını çizerek söylemek istiyorum, en büyük problemi sağlık olacak. Sağlık Bakanlığı çok daha dikkatli olmalı ve Türkiye'nin sahip olduğu bütün enerjiyi ve insan gücünü bu alanda kullanmalı. Çünkü önümüzdeki haftalardan itibaren salgın hastalık riski geliyor.
Çok teşekkür ederim Sayın Çömez.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Kolay gelsin.
İyi günler, iyi
İyi günler diliyorum. Sağ olun. Kenan, ulaşabildin mi Cihan'a? Ulaşmışlar mı? Konuşabiliyor musun? Ya hala çadır arıyoruz. Hala internet arıyoruz. Biliyorum kolay değil ama.
Cihan 20 tane çadır bulmuş. Onu şey yapıyordu da bir daha tekrardan bir bağlamaya çalışacağım.
Onları mı yapıyor?
Evet. Bir 30 saniye müsaade eder.
Yani tabii tamam. Yani tabii Cihan'a dediğimiz Cihan sembolik. Yani Cihan gibi 10.000 tane Cihan var şu anda. 20.000 tane Cihan var. Biraz önce hani daha önceki yayınlarda da çocuklarımıza hani Sıla olsun, İlker olsun sahiplendiler. Eser Yenenler, Murat Tarman. Onlar ama bir sembol, bir simge. Onları yani bunları özellikle ekrana getiriyoruz. Cihan üzerindeki sıkıntıyı görüyorsunuz. Yoksa Cihan tek başına çok büyük bir şey değil yani. Hani oradan baktığınız zaman Cihan gibi 10.000 kişi daha şu anda bölgede çalışıyor. Elini taşın altına koyuyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Vefat eden sayısı 43.556'ya ulaşmış. Dün Diyarbakır'da bizim yayın sonrasında yıkılıyor demiştik ama yıkılmamış bu şey apartmanı. Oraya hatta asker helikopter göndermiş. Kedileri kurtarmak için 3 tane kedi varmış. Kediler korkmuş. Geri kaçmışlar. Onu görüntüyü getirebiliyor musunuz? Rahşan göndermiş ya. Baksanıza bayağı tabii sesten kediler korkmuş. Oraya drone göndermişler. Bence o kedileri almadan eğer bir acelesi yoksa, yani bilmiyorum bir acelesi var mı ama şu binayı yıkmayın yani. Kurtardığımız bir can bir candır, ne olacak yani. Eğer bir etrafa bir tehlike oluşturmuyorsa kedileri kurtarana kadar, köpekleri kurtarana kadar bekleyelim yani. Hani onlar da bizim canımız.